Cümleten selam aleyküm sevgili takipçilerim. Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, biz köye geldik. Ekin biçtirdiydik buğdayımızı. O bugün satılacak. Yani yarın randevumuz var. O yarın kamyon gelecek. Kamyona yüklenecek. Bugün tohum aldık şöyle gördüğünüz gibi. Bunu eledik. Görümcemgilin orada. Getirdik. Bayağı yorulduk. Ben burada elimden geldiğince videolar çekmeye çalışacağım. Evet sevgili takipçilerim, şöyle Gündoğdu köyüne gidiyoruz. Bakın görüken köy benim köyüm. Evet, nereye gidiyorsun Dilek diye soracak olursanız Elezyon'a gidiyoruz. Elezyon'dan yarın kamyona ekin yükleyecek. Yüklenecek yani. Orada köyde komşumuzun varmış. Annemgil aradı istediler. Onlar da gelsin götürsün demişler. Ona gidiyordu Ümit. Ben de duramadım. Ben de gideyim. Annemgilin bahçeyi neyi bir göreyim şöyle dedim. Köyümü bir gezeyim dedim. Öyle şöyle gidiyor bakalım.
Evet sevgili takipçilerim. Şöyle ben burada indim. Ümit de şuradan annemgilin komşudan elevizyon alacak. Ben şöyle annemgilin oraya gireceğim. Bismillah. Evet, burası da benim annemgilin evi. Annemgil Yerköy'e taşındılar. Burada değiller. Şöyle bahçeye gideyim. Bu sene bizim köye sel çok gelmiş bakın. Zaten anlaşılıyor. Bak kurban olurum anamla babam bu sene burada değiller ya. Bak şu an çok kötü oldum. İçinden çıkmayı gör derler ya, bak duvarları uçmuş. Şöyle. Annemgilin bu da cevizleri. Sel nasıl gitmiş bakın arkadaşlar. <clears throat> Bayağı ben de şöyle bir annemgilin evini gezeyim diye geldim. Yoksa motorla haşat oldum. Kayısılarda da hiç kayısı yok. Bakın şu kayısımız bir yiyin olurdu. Geçen sene nasıl götürdüydük kasalarla şey yaptıydık konserve. Şurada bağları. Bakayım beraber. Bakın maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sağlık bu kadar önemli. Annem sağlığından dolayı Yerköy'e taşındı. İçleri gidiyor hani evimiz kaç 50 senelik evleri. Sanki burada garip kalmış gibi. Ama ne yapacaksın? Sağlık bu kadar önemli işte arkadaşlar. Annem dizleri ağrıyor.
Hayat şartları bunlar gerektiriyor işte. Bakın. Burada da ceviz var. Tekrardan hep buraya da dikmiş abim ceviz. Şu tarafa doğru gitmeyeceğim çünkü çok otlu. Bakın arkadaşlar buralar hep annemgilin bağ, yaprak. Yaprak toplasam mı ki ama kim toplayacak sayın takipçilerim. Yoksa bakın hele iyiymiş. Şuna şuna. Maşallah daha da sayın takipçilerim. Ne kayısı var ne bir şey. Şuna bak, kirazın başı da kurumuş. Annem geldi de diyorlardı hele kirazın başı kurumuş diye. Ama kirazın bu sene çok iyi kiraz olmuş. Şuna bak hiçbir tane kayısı var mı? Neyse sevgili takipçilerim böyle. Ben şimdi bir annemgili arayayım. Haberleri vardı köye gideyim dediydim. Neredesin anam deyin, ben geldim sen yoksun deyin. Bir tane de <laughs> kayısı varmış sanki, düşmüş kurumuş. Videomun devamında görüşürüz. Hayat böyle işte bak. Biraz annemgille konuştum, biraz ablamla konuştum. Annem buraları iyi diyorum. Bakın size de göstereyim. Bakın. Şöyle garaja ekin koymuşlar. Abim gidiyor köye gitmiş. <clears throat> Gayet iyi yani. Şurada sonradan tuvalet yaptırdılardı dışarıya. Bu kanepenin üstüne açık koymuşlarsa bilmiyorum. Böyle çalışmadı. Evet sevgili takipçilerim. Ümit televizyonu aldı geldi sonunda. <laughs> Niye o kadar geciktin lan?
Ben anca dağıttım.
Şöyle şurada Ümit'in halasının eviydi. Onlara da ziyarete gittik. Geliyor. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle aldık aletimizi gidiyoruz.
Videomun devamında görüşürüz. Bay takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim. Şimdi ekmek sulayacağım. Aman bismillah. Evet şöyle kamyonculara, yükleyenlere yemek hazırlayacağım. Önce ekmeğimi sulayayım dedim. Ekmeğim yumuşayana kadar da yemeğimi hazırlarım.
Evet, ekmeği suladım. Şöyle kalan suyu da döktüm. Ekmeğimiz yumuşasın. Videomun devamında görüşürüz. Şöyle bahçemizin fasulyesini pişiriyorum. Şöyle şu şuraya alayım. Bir de çorba pişirdim. Şöyle tavuk çıkarttım. Biraz su koydum. Buzlu erisin diye. Şöyle bahçeye gidiyorum. Şurada da elma var. Yere düştüğünde lekeler oluşmuş. Yoksa iyi de. Biraz elma, biraz da salatalık, bir de su götüreceğim kamyonculara. Şimdi bahçeye gidelim.
Hoş bulduk. Ne olayım Şerif yenge, sen ne yapıyorsun?
Ben de bunları sulamaya geldim. Bu sıcaktan çıkamıyorum kapıya başıma.
He, sıcak. İyi onlar da ne olsunlar.
Gene köye gittiler mi?
Yok, evlerindeler.
Gidemiyorlar.
He. He.
Ekini saldınız mı?
Yüklüyorlar.
Öyle mi?
He. Diken içine düşeceğim. Şimdilik yeter hele. Buradan nasıl geçecek? Daha da toplamadım. Bu kadar topladım önce. Çünkü kamyonculara götüreceğim. Yeter. Evet, bu da bahçemizin biberi. Şöyle. Topladık. Dolmalar da hani şey olmasın yine. Böyle belki doldurmazsak da öyle de yenir.
Bahçemizin biberi. Biz Yerköy'e geldik. Şöyle buğdayın falan yüklenmesini çekemedim. Çünkü böyle kalabalıktı. Köyden de varlardı. <clears throat> Çay yaptım götürdüm. İşte su götürdüm. Onu götürdüm. Onu getirdim. Böyle bir yoğunluk. Alaş talaş hemen. Çünkü sabah Ümit işe yetişecek. Akşam inanın 11 gibi bitti işimiz. Bu da salatalığımız. En doğalından. Şunun tazeliğine bakın. Bir maşallahınızı alırız. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın. Hoşça kalın.